Memur olmayı kendine ilke edinmiş azılı amansız öğrenci kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyorum. Geçen dersimizde ikinci Bayezid döneminin sonuna kadar gelmiştik. Dönemi bitirmiştik. Yavuz Sultan Selim'i tahta çıkarmıştık. Yavuz Sultan Selim nasıl tahta çıkmıştı? Babasını tahttan indirerek babasıyla bir taht mücadelesine girmişti Karıştıran Ovası'nda. Yenilmesine rağmen Yeniçerilerin desteğiyle tahta çıkmıştı. Yeniçeriler kendisini o Yavuz Selim şeklinde tezahüratla karşılamıştı. Ardından da kendisi şöyle bir hareket yapmıştı. Bir dakika diyor. Bir dakika. Beni tanıyor musunuz diyor kardeşim diyor siz diyor. Yeniçeriler diyor ki tanıyoruz diyor. Biz sana karşı senin diyor padişaha karşı isyan ettiğinde diyor. Bizim diyor ağzımızı burnumuzu dağıttın diyor. Mahvettin bizi diyor. İçimizden geçtin diyor. Senin gibi kahraman yiğit bir padişaha ihtiyacımız var deyince bak ben diyor sizi çölde yürütürüm. Dağda yürütürüm. Karda yürütürüm. Her yerde yürütürüm diyor. Dünya gözüme küçücük mavi bir bilye gibi geliyor diyor. Benimle diyor bu yolu aşabilecekmişsiniz diyor. Bunun üzerine Yeniçeriler diyor ki tüylerimiz diken diken oldu Allah'a kurban senin deyince arkadaşlar Yavuz Sultan Selim Yeniçerilerden bu sözü aldıktan sonra da ne yapıyor? Artık tahtına oturuyor. Şimdi Yavuz Sultan Selim'in arkadaşlar lakabı var. Hadimül Harameyn. Bu lakap kendisine nereden geliyor? İlerleyen dönemde belirteceğiz. Dikkat edelim. Bunu daha önceden kullanan birisi daha vardı. Kimdi o? Selahaddin Eyyubi. Evet, babasını tahttan indirerek tahta geçen, bizim konularımız içerisinde geçen bir kişi daha vardı. O da kimdi? Mete Han'dı. Dikkat edelim arkadaşlar. Teoman'ı tahttan indirmişti. Babası Teoman'ı tahttan indirerek Mete tahta çıkmıştı. Burada da babası ikinci Bayezid'i tahttan indirerek Yavuz Sultan Selim tahta çıkıyor. Evet, Yavuz Sultan Selim tahta çıktıktan sonra ilk yaptığı iş ne? Kardeşleri Korkut ve Ahmet'i boğdurtturuyor. Neden? Çünkü babası zamanında Cem ailesinin devletin başına ne kadar büyük belalar açtığını, ne kadar büyük sıkıntılar açtığını görüyor. Ardından da babasını sürekli olarak uyardığı neydi arkadaşlar? Şii Safevi Devleti üzerine gidiyor. Şii Safevi Devleti'nin üzerine İstanbul'dan yola çıkılıyor. İşte Seyit Gazi, Afyon, ardından Konya'ya geliniyor. Konya'da bir Mevlana dönüşü, ardından ilerliyor. Kayseri'ye geldiğinde yaklaşık yirmi otuz bin kişilik bir grubu orada bırakıyor. Olur da Allah korusun savaş kaybedilirse Anadolu'da bir karışıklık çıkmasın diye. Ardından Anadolu'da ilerlemeye başlıyor. İlerliyor, ilerliyor, ilerliyor ancak karşısına çıkan herhangi bir ordu yok.
Bunun üzerine askerde bir huzursuzluk başlıyor. Kış şartları gelmiş. Bu arada ordunun erzak sıkıntısı var. İşte böyle bir ortamda Yeniçeriler Yavuz Sultan Selim'in çadırına kurşun atıyorlar. Bizim ne işimiz var burada? Dolap beygir gibi dönüyoruz. Karşımızda asker yok, ordu yok. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'e bir mektup yazıyor. Mektupla beraber aynı zamanda bir hediye pakette gidiyor. Mektupta diyor ki er isen karşıma çık diyor. Eğer hatun kişiysen de diyor. Sana diyor bir tane diyor hatun kişi elbisesi gönderdim. Onu giy de diyor mutfakta falan yardım edersin falan deyince ooo. Zaten Şah İsmail delikanlı adam. Daha o dönemde genç. Öyle olunca tak diye Yavuz Sultan Selim'in karşısına çıkıyor. Arkadaşlar bu savaş Çaldıran'da gerçekleşen. Bazı tarihçilerimiz bunun Van Çaldıran olduğunu söylüyorlar ama bunun e, özellikle önemli bilimsel tarihçiler İran civarında Çaldıran denilen bir bölge olduğunu söylüyorlar. Orada iki ordu karşı karşıya geliyor. Yavuz Sultan Selim'in ordusu zaten teknik bakımından çok güçlü bir ordu. Dolayısıyla Şah İsmail'e öyle bir darbe vuruyor ki, ki Şah İsmail de normalde savaş alanında belki de öldürülecekti ancak kendisinin çok önemli askerlerinden bir tanesi önüne çıkıyor. İşte İsmail benim, İsmail benim şeklinde. Bu şekilde Şah İsmail her şeyi bırakarak savaş meydanını terk etmek zorunda kalıyor. İşte eşi Taçlı Hatun'u, hazinelerini, her şeyini ve Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı ile birlikte arkadaşlar Safevileri kırk yıl savaşamayacak duruma getiriyor. Aynı zamanda bölgede İdrisi Bitlisi'nin faaliyetleri, gayretleri sonucunda Doğu Anadolu'daki aşiretler Osmanlı Devleti'ne hiç savaş yapmadan katılıyorlar. İdrisi Bitlisi'nin daha önceden eserini söylemiştik ama burada bir daha söyleyelim arkadaşlar. İdrisi Bitlisi Sekiz Cennet adlı eserin neyidir? Bizzat yazarıdır. Kendisi Osmanlı'nın ilk sekiz padişahını anlatıyor bu eserinde. Evet, önemli bir şahsiyet. Şimdi İran yani Safeviler kırk yıl savaşamayacak duruma getirildi. Peki arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim buradan sonra nereye yöneldi? Yavuz Sultan Selim buradan sonra Dulkadirli ülkesine yöneldi ki kendi dedesi Alaüddevle Bozkurt Bey. Çaldıran Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'ne erzak vermeyi reddetti. Hatta bazı yerlerde yamuk da yaptı. Bunun üzerine Dulkadiroğulları'nın üzerine gidiliyor. bin beş yüz on beş yılında Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları tamamen ortadan kaldırılıyor. Bunun önemi ne diyecek olursanız Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak bu gelişmeyle sağlandı. Yani Turnadağ Savaşı'nda Dulkadiroğulları Beyliği'nin ortadan kaldırılmasıyla arkadaşlar. Şimdi Dulkadiroğulları Beyliği'nde kimin gözü vardı? Dul olunca tabii Osmanlı'nın gözü vardı, Memlüklerin de gözü vardı. Dolayısıyla Memlükler bir elçi gönderiyorlar Yavuz Sultan Selim'e. Diyorlar ki Maraş'ta kendi adına, yani Dulkadirli ülkesinde kendi adına hutbe okutmuşsun. Tabii Memlük hükümdarı Kansu Gavri'nin elçisi böyle üst perdeden üst perdeden artist artist konuşuyor.
Diyor ki Maraş ülkesinde kendi adına hutbe okutmuşsun diyor. E diyor Yavuz Sultan Selim, o hutbeyi diyor sultanımız Kansu Gavri adına okutacaksın deyince Yavuz Sultan Selim diyor ki sultanınız diyor Dulkadirli ülkesinde okunacak hutbeyi düşüneceğine Mısır'da okunacak hutbeyi düşünsün. Oraya geliyorum diyor. Ve böylece Osmanlı Devleti'nin iki yıl sürecek olan Mısır seferi başlamış oluyor arkadaşlar. Evet, Mısır seferinin nedenleri neler? Hep birlikte bakalım. Şimdi birincisi arkadaşlar Memlüklerle önceden kalan sorunlar. Bunlar nedir? Hicaz su yolları meselesi, Cem olayı, Dulkadirli meselesi. Bu gibi meseleler Memlüklerle ciddi anlamda sorunlar oluşturuyordu. Bu sorunlardan Memlüklerle bu sorunlar Fatih döneminde başlamıştı. İkinci Bayezid döneminde savaşa dönüşmüştü. Artık Yavuz Sultan Selim diyor ki ben buna noktayı koyacağım. Bir başka önemli neden baharat yolu ticaretine hakim olmak. Çünkü Mısır baharat yolu ticaretinin Avrupa'ya açılan en önemli limanlarına sahip. İskenderiye limanı orada. Dolayısıyla da baharat yolu ticaretine bu şekilde Mısır alınırsa hakim olunacak. Üçüncüsü Osmanlı Devleti sürekli olarak Doğu Akdeniz'de etkinliğini arttırmak istiyor. Doğu Akdeniz'de etkinliğinizi arttırmak için Suriye, Mısır gibi toprakların size ait olması gerekiyor. Bir başka neden Mısır'ın zenginliklerine hakim olmak. Mısır çok zengin bir coğrafya arkadaşlar. Vergi gelirleri çok yüksek. Limanlardan vesaireden, e, tarımsal anlamda da Nil'in kenarları ciddi anlamda verimli topraklar. Dolayısıyla da Mısır'ın bu zenginliğinden faydalanmak istiyor. Ve Yavuz Sultan Selim şunu görüyor. Biz diyor bak diyor ben şu ana kadar kimlerle savaştım? Safevilerle savaştım. Ne? Müslüman. Turna Dağı Savaşı'nda Dulkadir'le savaştım. Ne? Müslüman. E çünkü diyor İslam dünyasında bir birlik yok diyor. O birlik olsa belki de diyor böyle bir durumla karşılaşmayacağız diyor. Onun için de İslam dünyasında birliği sağlamaya çalışıyor. Peki normalde Memlüklerin üzerine seferi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde ulema ister mi? E, istemez. Neden? Şundan dolayı istemez. Çünkü Memlükler Abbasi halifesini koruyan devlet. İslam dünyasında bölgedeki son Haçlı kırıntılarını temizleyen devlet. Müslüman bir devlet. Sünni İslam anlayışına sahip. Dolayısıyla da ulemanın bu konuda fetva verebilmesi çok zor. İşte ulemadan fetva alınması gerekiyor. Böyle bir sefere çıkılması için de. Yani Şeyhülislam'dan. Tabi Şeyhülislam pek gönüllü değil. Ancak Mısır ulemasının Yavuz Sultan Selim'e mektupları Şeyhülislam'ın önüne konuluyor. Mısır uleması mektuplarında Mısır'daki alimlere kötü davranıldığını, Mısır'da Memlüklerin artık Müslümanların güvenliğini tam olarak sağlayamadığını belirten mektuplar yazıyorlar. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim Şeyhülislam'ın önüne bu mektupları koyunca Şeyhülislam tak olur.
Evet, mührünü koyuyor. Böylelikle Mısır seferinin de onayı çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet, ben o zaman buraya şöyle bir ekleme de yapabilirim değil mi? Mısır ulemasının mektupları. Peki sefer nasıl gerçekleşiyor? Osmanlı gene İstanbul'dan Anadolu'ya, ardından arkadaşlar bakın Behisni bölgesine, yani bugünkü Besni bölgesine, ardından da artık o bölgeden Suriye'ye doğru giriş yapıyor. Dabık mevkine geliyor. Dabık mevkinde Osmanlı ordusu karşısında dünyanın en güçlü ordusunu görüyor. Çünkü Osmanlı'yı daha önceden yenen bir ordu bu. Başında Kansu Gavri var. Bu gördüğünüz, bu söylediğimiz orduyu Yavuz Sultan Selim Merci Dabık Savaşı'nda altı saatin içerisinde imha ediyor. Savaşta vefat edenler arasında Memlük hükümdarı Kansu Gavri de var arkadaşlar. Evet. Evet, yani bu şekilde Yavuz Sultan Selim'in ordusunun ne kadar korkunç bir güce ulaştığını da görebiliyoruz. Teknik bir ordu. Müthiş özellikle hareket eden bir ordu. Yavuz Sultan Selim'in disipliniyle hareket eden bir ordu. Merci Dabık Savaşı'yla Suriye, Filistin, Kudüs bölgesi Osmanlı'nın kontrolüne giriyor. Ardından Yavuz Sultan Selim yeni seçilen Memlük beyleri tarafından yeni seçilen Memlük hükümdarı Tomanbay'a bir mektup yazıyor. Diyor ki bak Mısır'da diyor benim valim ol. Mısır'ı yönetmeye devam et. Beni oraya getirme diyor. Bizim hakimiyetimizi kabul et diyor. Tomanbay da diyor kabul etmiyorum diyor. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim arkadaşlar dünyanın en tehlikeli yolculuklarından birine çıkıyor. <clears throat> Çünkü <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Çünkü eğer Akdeniz tarafından gelecek olursa, yani donanmayla Mısır'a ulaşmaya çalışırsa zaten Memlük topları sabitlenmiş bir vaziyette. Osmanlı askerleri daha gemilerden inemeden işi bitirecek Memlükler. İkinci ihtimal ise Sina çölünü geçmek ki bu çöl arkadaşlar çok korkunç bir çöl. Özellikle sıcak, eksi elli derece sıcaklıkta yürüyecek Osmanlı askeri. Su kaynakları az. Çölde ciddi vahşi hayvanlar var. Çölde Memlük taraftarı bedeviler var. Bunlar en önemli tehlike. Geceleri ise gene bedeviler var ama geceleyin bir hayvan çıkıyor ortaya. O da akrep. İnsan vücudunun sıcaklığından faydalanmak istiyor. Dolayısıyla da arkadaşlar tehlikeli bir yolculuk. Yavuz Sultan Selim çölü geçeceğiz diyor. Ve bu şekilde Osmanlı ordusu ilerlemeye başlıyor. Osmanlı ordusu ilerlerken bir taraftan vahşi aslanla, bir taraftan akreplerle, bir taraftan çölde hırsızlık yapan bedevilerle uğraşıyor ve çöle yağmur yağıyor. Çöle yağmurun yağması Osmanlı askeri için tam bir zafer muştusu. Ve Osmanlı askeri geliyor, geliyor, geliyor. Mısır'a ulaşıyor arkadaşlar. El Mukaddem Dağı'nı dolaşıyor. Memlük ordusu o sırada karşıya bakıyormuş şöyle. Yavuz Sultan Selim geliyor.
Böyle yapıyor. Selamun aleyküm. Sobe, sobe, sobe yapıyor. Memlük ordusu daha toplarını döndüremeden Osmanlı topları zaten üç yüz altmış derece etrafında disko disko dönebilen toplar. Dolayısıyla da Memlük ordusunu yapılan Ridaniye Savaşı'nda darmadağın ediyor. Fakat Tomanbay asla pes etmiyor. Yanına aldığı on bin kişilik kuvvetle Mısır sokaklarına dağılıyor ve Osmanlı ordusu bu sefer de daha çok askerlerin bildiği, bakın askerler bunu ne demek olduğunu anlayacaktır. Meskun Mahal Muharebesi'ne giriyor. Meskun mahal demek bir coğrafyanın arkadaşlar evlerinin yerine göre, metrekaresine göre, örnek veriyorum on metrekarelik bir yer, orada bir ev varsa otomatikman elli metrekareye çıkıyor. Ev ev, sokak sokak Osmanlı kuvvetleri Kahire'yi ele geçiriyorlar. Tomanbay yakalanıyor. Tomanbay'a Yavuz Sultan Selim çok iyi bir idareci olduğu için diyor ki ben sana Rumeli'de bir sancak vereyim. Orayı yönet. Senin gibi bir idareci ya yazık olmasın yani. Yitip gitme diyor. Ardından da Yavuz Sultan Selim çok akıllı bir insan. Yanına bir tane adamını koyuyor. Gel zaman git zaman Tomanbay Yavuz Sultan Selim'in bu adamıyla samimi oluyor. Yavuz Sultan Selim diyor ki sor bakalım bir dürt. Şahıs soruyor Tomanbay'a. Diyor ki ne yapmayı düşünüyorsun diyor. Tomanbay da diyor ki Yavuz Sultan Selim'in bana verdiği diyor sancağa gideceğim. Orada kuvvetlerimi toplayacağım. Ardından Mısır'a geleceğim. Mısır'da devletimi yeniden kuracağım deyince Yavuz Sultan Selim arkadaşlar Tomanbay'ı idam ettiriyor. Ardından da kendisinin cenaze namazında bizzat bulunarak en yakın adamını da bir türbe yaptırılıyor ve oranın türbedarı tayin ediyor. Yani düşmanını bile şereflendirmeyi ihmal etmiyor. İşte bu sefer sonucunda arkadaşlar Memlük Devleti ortadan kalkıyor. Peki Mısır seferinin sonuçları neler? Bunları anlattıktan sonra onlara bakalım şimdi. Birincisi Memlük Devleti ortadan kalktı. Bunu söylemiştik zaten. Suriye, Filistin, Kudüs, Mısır, Hicaz bölgesi tamamen Osmanlı hakimiyeti altına giriyor. Peki dikkat edin arkadaşlar, Mısır, Suriye gibi bölgeler Osmanlı hakimiyeti altına girerse buralar Akdeniz'in neresinde? Doğusunda. Osmanlı'nın Doğu Akdeniz'de etkinliği artıyor. Bir başka önemli nokta, baharat yolunun en önemli Avrupa'ya açılan kapısı olan limanlar artık Osmanlı'nın elinde. Yani baharat yolu ticaretine Osmanlı hakim olmaya başlıyor. Aynı zamanda bu sefer sonucunda Yavuz Sultan Selim Abbasi halifesine diyor ki senin halifelik yapma kudretin yok. Siyasi bir gücün yok.
Ordun yok. Dolayısıyla artık halifelik benim diyor. Halifelik Osmanlı'ya geçiyor. Bu durum Osmanlı Devleti'ne teokratik bir karakter kazandırdı derlerse bu yanlıştır arkadaşlar. Teokratik karakteri güçlendi. Çünkü Osmanlı zaten teokratik karakterdeydi. Yani devleti İslam'a göre yönetiyordu. Bu karakteri ne olmuş oldu? Güçlenmiş oldu. Dikkat edelim. Böyle ifadelere de dikkat edelim. Tabii halifelik Osmanlı'ya geçince halifeliğin belli alametleri var. O alametlerin de nerede olması lazım? Yeni halifelik merkezinde, yani yeni hilafet merkezinde, İstanbul'da olması lazım. Bunlar ne? Kutsal emanetler. Peygamberimizin ayak izi, sakalı şerifleri, baktığımız zaman biz nalını saadetleri, birçok sahabeye ait kılıçlar, bazı peygamberlere ait önem, önemli emanetler. Bunlar yirmi dört saat Kur'an okuna okuna İstanbul'a getiriliyor. İstanbul'da arkadaşlar Topkapı Sarayı içerisinde Kutsal Emanetler Dairesi yapılıyor. Buraya koyuluyor ve buranın temizliğini bizzat padişah ve Hasoda'daki, Enderun'daki öğrenciler yapıyor. Bu kadar Osmanlı kutsal emanetlere değer veriyor. O günden bugüne bazı kesintilerle beraber hala Kutsal Emanetler Dairesi'nde yirmi dört saat Kur'an okunuyor. Evet. Gelelim şimdi başka bir sonucuna, Mısır'ın alınmasının. Kutsal emanetleri söyledik. Arkadaşlar, Venedikliler Kıbrıs adası için Memlüklere vergi ödüyordu. Gene Venedikler geldi, bir bakıyorlar Yavuz Sultan Selim karşısında. Efendim biz Memlük hükümdarı ile görüşecektik. Canım diyor, dükkanı biz devraldık diyor, buyur. Efendim diyor, Kıbrıs'ın vergisini getirdik. Bundan sonra biz alıyoruz Kıbrıs'ın vergisini diyor Yavuz Sultan Selim. Bize veriyorsunuz diyor. Yani Kıbrıs için Venedikler artık Osmanlı Devleti'ne vergi ödemeye başlıyorlar. Buna da dikkat. Osmanlı Devleti bu özellikle Mısır seferiyle birlikte hazinesini ağzına kadar dolduruyor. Ve Yavuz Sultan Selim hazine ağzına kadar dolduktan sonra hazineyi kendi mührüyle mühürlüyor ve şunu söylüyor. Kim benim altınla doldurduğum bu hazineyi benim kadar doldurursa bu hazinedeki benim mührümü çıkarsın, hazineyi kendi mührüyle mühürlesin. Aksi takdirde hazine benim mührümle mühürlenmeye devam etsin diyor. Ve yüzyıllar geçiyor, hazine hep Yavuz Sultan Selim'in mührüyle mühürleniyor. Çünkü kimse onun kadar hazineyi dolduramıyor diyoruz. Evet, evet. Yavuz Sultan Selim tabii Mısır seferinde Şam'a gelmiş. Şam'da hutbe okutuluyor. Hutbede artık Suriye'nin hakimi, bölgenin hakimi, kutsal bölgelerinde hakimi. E, hutbedeki imam da diyor ki Hakimül Harameynül Şerifeyn deyince hocam bir dakika diyor. Bir dakika. Ne demek bu? Kutsal toprakların hakimi demek. Yavuz Sultan Selim bu ünvana itira-, itiraz ediyor. Diyor ki hocam bana ve benim neslimden olacak olanlara bundan sonra diyor Hakimül Harameyn denilmeyecek. Hadimül Harameyn denilecek. Yani kutsal toprakların hizmetkarı denilecek diyor.
Ve bu şekilde de arkadaşlar mütevazilik örneğini gösteriyor. Çünkü kutsal toprakların hizmetkarı, hademesi demek artık ne kadar tevazu sahibi bir padişah olduğunu da gösteriyor. Şimdi biraz sonra daha da gösterecek. Artık Osmanlı ordusu Mısır'da bir süre kaldıktan sonra bir ara Nil'e falan düşüyor Yavuz Sultan Selim ha. Timsahlar falan oluyor. Suikast girişimi oluyor. Ve bir süre sonra arkadaşlar Mısır'da işleri yoluna koyduktan sonra artık ordu dönüşe geçiyor. Dönüşte Osmanlı ordusu Üsküdar'a geldiğinde karşıda müthiş şen-, şenliklerin hazırlıklarının yapıldığını görüyor. Bunun üzerine asker hevesleniyor. Diyor ki sultanım işte bizim için işte şenlikler yapılıyor falan deyince Yavuz Sultan Selim diyor ki biz bu seferleri Allah için yaptık. Dolayısıyla da bu şenlikler bizim gururumuzu okşar, enaniyetimizi kabartır diyor. Bekleyeceğiz, hava kararsın sonra gireceğiz diyor. Nitekim hava kararıyor, şenlik organizasyonu duruyor, insanlar evlerine çekiliyor. Osmanlı da Üsküdar'dan karşıya geçiyor arkadaşlar. Yeniçeriler kışlalarına gidiyor. Yavuz Sultan Selim Topkapı Sarayı'na giriyor evine. Hiçbir şey olmamış gibi ertesi güne uyanıyorlar. Tabii bu Yavuz Sultan Selim'in arkadaşlar duracağı anlamına gelmiyor. Bu sefer yeni bir seferin hazırlıklarına başlıyor. Ancak hangi sefer olduğu belli değil. Bu arada da sırtında kendisini sürekli rahatsız eden bir şey var. O kendisini rahatsız eden şeyi arkadaşı, müsahibi diyelim daha doğrusu Hasan Can'a gösteriyor. Hasan Can diyor ki sultanım çok fazla dokunmamak lazım. Hekimlerin bakması lazım. Hasan Can bunu sıktırıver diyor. Efendim diyor ben bunu sıktıramam. Çünkü diyor Allah korusun yara marazlanabilir falan. Ya Hasan Can diyor sen nasıl diyor hanım evladısın diyor ya. Gidiyor sabah namazından sonra saray hamamındaki görevlilere bu işte arkadaşlar sivilce dediğimiz şeyi sıktırıyor. O da iyice marazlanıyor, yani iyice kötüleşiyor. Buna rağmen seferden dönmüyor. Çorlu'da yani sefere çıkıyor. Bakın bu haliyle sefere çıkıyor. Çok rahatsız olmasına rağmen Çorlu'ya geldiğinde artık rahatsızlanıyor. Hasan Can'ın dizinin dibinde. Hasan Can bu ne haldir diyor. Sultanım Allah'la olmak vaktidir diyor. Bunun üzerine Hasan Can diyor sen bizi kiminle zannederdin diyor. Biz kimin neydik şimdiye kadar diyor. Neden böyle söylersin diyor. Sultanım bu hal başka hallere benzemez de onun için söyledim diyor. Ve bunun üzerine Hasan Can Yasin Şerif'i okumaya başlıyor. Yavuz Sultan Selim tekrarlıyor hasta yatağında. Hasan Can okuyor, Yavuz Sultan Selim tekrarlıyor. Ve en sonunda arkadaşlar artık ölümle ilgili bir ayette bir kelime geçerken Yavuz Sultan Selim tekrarlama, tekrarlamamaya başlıyor. İşte orada Yavuz Sultan Selim hayata gözlerini yumuyor. sekiz seneye seksen senelik bir fetih sığdıran Dünyanın gördüğü en büyük cihangirlerden biri olan Yavuz Sultan Selim hayata Çorlu'da gözlerini kapıyor arkadaşlar. Evet. Yavuz Sultan Selim'in ölümünden sonra zaten tek bir oğlu var. O da tahta çıkıyor. Peki başka oğlu var mıydı? Bilinen bir oğlu var ama bilinmeyen başka oğlu var mı? Hepsi ve daha fazlası bir dahaki dersimizde arkadaşlar.